Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle üç buçuk milim olan şişim ile dördün katları artı üç ilmek olarak güzel iki şiş bir örgü modeli anlatımını yapacağım. İster lastik yapın ister yapmayın, tamamen sizin tercihinize bağlı. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kenar ilmeğini ördüm. Modelimiz arkadaşlar bir ters, üç tane düz üzerinden kurulmaktadır. Bir ters, üç tane düz, bir ters, üç tane düz, bir ters ve kenar ilmeğini şöyle örerek sıramı çevirdim. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Bir düz, üç ters, bir düz, üç ters, bir düz, üç ters, bir düz ve kenar ilmeğini ördükten sonra modelin üçüncü sıra ön yüzündeyim. Bir ters, üç düz, üçüncü sıra. Ve burada yine kenar ilmeğini de ördükten sonra modelin arka yüzüne dönüyorum. İlmeklerimi yine gördüğüm gibi örerek dördüncü sırada tamamlıyorum. Ve şöyle düz örerek kenar ilmeğini de tamamlıyorum. Modelimin beşinci sıra ön yüzüne geldim.
Bir tane ters ördüm. Bir arttırdım. üç tane olan bu ilmeğin üçünü beraber düz olarak kestim. Bir arttırdım. Bir tane ters ördüm. Bir arttırdım. üç ilmeğin üçünü beraber düz yönden şöyle kestim. Bir arttırdım. Bir tane ters olarak ördüm. Bir arttırdım. üç ilmeğin üçünü düz yönden örerek kestim. Bir arttırdım. Bir tane arttırdıktan sonra tersimi örüyorum ve kenar ilmeğini de yaptıktan sonra burada modelimi tamamlamış oluyorum. Arka yüze geldim. Bir düz, üç ters. Bakın şu ajurlu olan ilmeğimi de ters ördüm. Düz ilmeğimi düz ördüm. Böylelikle altı sıradan oluşan modelimi tamamlamış oldum. Anne yeleklerinde, bebek yeleklerinde, yakadan başlamalı, bebek yeleklerinde ya da üç parçalı yelek ya da yetişkin çocuk örgülerinde kullanabileceğiniz güzel bir örgü. Büzgü olarak biliniyor arkadaşlar. Birçok çeşidi var. Bu modelimiz altı sırada bir kendini tekrar ediyor. Şöyle bir kez daha şöyle göstereyim. Bir ters, üç tane düz. Bir ters, üç tane düz. Bu şekilde yaparak arkadaşlar altı sıra, altı sırada bir kendini tekrar ediyor. Ben şöyle hazırladım. Bakın lastik kullanmadım. Dilerseniz de lastik de yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Herkese teşekkür ederim. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.